Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Haydi Sofraya projesiyle sadece bir lokanta hizmeti vermiyor. Soğuk havalarda sadece karınların doyurulduğu bir yer olmaktan çıkan Haydi Sofraya noktaları emeklilerin ısındığı ve sohbet ettiği mekanlar haline dönüştü. Gelen emekliler yemeklerini yiyor, birlikte sıcak çaylarını içerek sohbetler ediyor.
Haydi Sofraya projesi dört çeşit yemeği sadece kırk liraya sunan proje, öğle ve akşam yemeklerinin yanı sıra vatandaşlara beş liraya çay servisi sağlıyor. Kent merkezinin birçok noktasında hizmet veren bu mekanlara emekli kesimi büyük ilgi gösteriyor. Uygun fiyatlı çay hizmeti emeklilere hem bütçe dostu bir dinlenme fırsatı hem de bir araya gelerek sosyalleşebilecekleri bir ortam sunuyor. Haydi Sofraya şubeleri öğle yemeği için on iki on üç otuz, akşam yemeği için ise on yedi otuz on dokuz otuz saatleri arasında hizmet veriyor. Yemek servisinin dışında da açık kalan bu mekanlar Gaziantep genelinde birer emekliler lokali haline gelmiş durumda. Proje uygun fiyat politikasıyla vatandaşlardan tam not alırken sosyal yaşamada katkı sağlamayı sürdürüyor.
Hem uygun hem de elemanlar da yani nazik, hoşgörülüler. Memnunuz yani. Başta fiyatlar makul.
Evet.
Fiyatlar makul olduğundan dolayı hijyenik, temiz. E bize gereken de bu zaten. Bunu yapanların atasına babasına rahmet. Sebep olanların bu memleket için bir çivi çakıldıysa, eğer bu çivi de gerçekten böyle halkı düşünerek de yapıldıysa biz memnunuz kardeşim. Allah razı olsun. Yapandan, yaptırandan Allah razı olsun.
Fiyatlandırma çok güzel. Beş kere çay içiyoruz. Güzel. Ha, yemek de güzel. kırk kere yemek yiyor. O da güzel. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Yani bu yönde güzel.
Yani tam emekli yeri. Şimdi dışarıda bir küçük bunun yarısı kadar bardağı on lira veriyorsun. Burada beş lira içiyorsun mesela. Orada bir çay içiyorum, burada iki çay içiyorum ben aynı paraya. Artı yemek yiyorsun, kırk liraya yemek veriyorlar. Üç çeşit, dört çeşit yeri geliyor yemek çıkıyor. Bugün bir tost yesen yüz liraya yiyorsun bir tostu. İçindeki sucuk ne oldu belli değil. Bu hizmet verenlere herkese biz teşekkür ediyoruz yani.